Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve ba'd. Kıymetli kardeşler, yeni bir dersimize daha hoş geldiniz. Nasip olursa bu dersimizde tedahrece mülhak olanları işleyeceğiz. İlhakın ne olduğunu, mülhak olmanın ne olduğunu konuşmuştuk. Dahrece mülhak olanlar vardı 6 tane. Şimdi tedahrece mülhak olanlar var 5 tane. Bunları öğreneceğiz. Çekimlerini, emsile-i muhtelifelerini teker teker vereceğiz inşallah. Peki. Ve hamsetun li mülhakı tedahrece. 5 tane fiilimiz var ki bunlar tedahrece mülhak olanlar içindir. El evvel birincisi tefa'alele yetefa'alelu tefa'alulen mevzunuhu tecelbebe yetecelbebu tecelbuben. Değil mi? Giymek anlamında. Ve alametu, peki bunun alameti nedir? En yekune madihi, mazisinin olmasıdır. Daha doğrusu giyinmek anlamında. Bunun mazisinin olmasıdır. Ala hamseti ahrufin, mazisinin 5 harf üzerine olmasıdır. Bi ziyadeti ta'i fi evvelihi. Başına bir ta getirmek suretiyle ve harfin ahara min cinsi lamil fi'lihi fi ahirihi. Sonra da lamel fiil cinsinden aynı bir harf getirmek suretiyle mazisinin 5 harf üzerine olmasıdır. Ve binauhu, peki bunun binası ne için? Lil mutavatı, mutavat içindir. Nahvu. Celbebtu Zeyden, ben Zeyd'e giydirdim. Fetecelbebe, o da bunu giyindi. Yani ben Zeyd'e gömlek giydirdim, elbise giydirdim. Fetecelbebe, o da bunu giyindi. O gömleği, elbiseyi giyindi. Bu kadar. Mutavat manası vardır yani. Emsile-i muhtelifesine gelecek olursak, tecelbebe giyindi. Yani giydi. Gömleği giydi. Yetecelbebu fiili muzari gömleği giyiyor. Tecelbuben mastar gayri mimi gömleği giymek. Mütecelbibun gömleği giyen kimse ismi fail. Mütecelbebun lehu kendisi için gömlek giyilen. Lem yetecelbeb gömlek giymedi. Cehde mutlak. Biz buna direkt giymek diyelim. Lemme yetecelbeb cehde mustagrak henüz giymedi. Me yetecelbebu nefi hal giymiyor. La yetecelbebu nefi istikbal giymeyecek. La yetecelbebe tekidi nefi istikbal asla giymeyecek. Li yetecelbeb emri gayip giysin. La yetecelbeb nehi gayip giymesin. Tecelbeb gömlek giy emri hazır. La tetecelbeb gömleği giyme nehi hazır. Mutecelbebun gömlek giymek ismi zaman veya ismi mekan elbiseyi gömleği giymek. İsmi alet kalıbı gelmez. Tecelbübeten bir kere giymek. Tecelbübeten haseneten güzel bir şekilde giymek. Tüceylibun bunun ismi tasgiri. Tecelbubiyyun ismi mensubu gelir.
Mübalağalı ismi alet kalıbı gelmez. Mübalağalı ismi fail kalıbı gelmez. Ahsenu tecelbuben en güzel gömlek giyen. Ma ahsene tecelbubehu ve ahsin bi tecelbubihi ne güzel gömlek giydi. Zaten tedahrece'ye benzediği için çekimleri hepsi birbirine efendim söyleniş tarzları aynı zaten, yakın. Bir fark yok. Dolayısıyla kolaydır. Zor gelen bir şey yoktur Allah'ın izniyle. Öyle umuyorum siz de. Ben öğrenirken de bana zor geldiğini fazla hatırlamıyorum. Şu an öğretirken de bana zor, çok da zor gelmiyor yani. Es-sani ikincisi tefa'ale yetefa'alu tefa'ulen mevzunuhu tecevrabe yetecevrebu tecevruben. Çorabı giyinmek anlamında. Giydi. Ve alametuhu, yani bu fiilin kendisinde çorap giymek manası vardır. Yani deminki cilbap giymek, gömlek giymek, elbise giymek anlamındaydı. Bu çorap, cevrap diyoruz ya, cevrap, çorap. Bunda da çorabı giymek, çorabı giyinmek anlamı var. Başka bir şey mesela eldiven giymek anlamı yok bunda. Yani sadece bir giymek anlamı yok. Çorabı giymek anlamı var. Yani Araplar bir şeyleri giymek hususunda farklı farklı fiiller türetmişler. Farklı farklı kelimeler türetmişler. Biz her şeyi giymek olarak tek bir kelimeyle ifade ediyorken onlar gömlek giymek, çorap giymek ayrı ayrı şeylerle, ayrı ayrı kelimelerle kendilerini ifade ediyorlar. Ve alametuhu. Peki bu babın alameti nedir? En yekune madihi ala hamseti ahrufin, mazisinin 5 harfi üzerine olmasıdır. Bi ziyadeti ta'i fi evvelihi, başına bir ta koymak suretiyle vel vav beynel fa'i vel ayni. Fa'elle aynel arasına da bir vav koymak suretiyle tefavale. Bu binauhu. Peki bunun binası ne içindir? Lil mutavat. Aynı şekilde mutavat içindir. Nahvu cevrabtu Zeyden. Ben Zeyd'e çorap giydirdim. Fetecavrebe. O da o çorabı giydi. Giyinmeyi kabul etti. Sonuç olarak giydi yani. Şimdi düşünebilirsiniz. Bir insan bir insanı niye çorap giydirir? Onun bebek olduğunu düşünelim. Zeyd'in bebek olduğunu düşünelim. Biz bebeğe çorabı giydiriyoruz. Yoksa büyük insan başka bir büyük bir insana hemen akla gelebilir yani. Bu misal ne demektir? Niye ben başkasına çorap giydireyim diye. Elbette ki insanın aklına böyle komik efendim gülünç şeyler gelebiliyor. Zeyd'i bebek olarak düşünelim. Ben ona giyindirdim. Fetecevrebe. O da giydi. Çorabı giydi. Peki. Tecevreben fiili mazi çorap giydi. Yetecevrebu fiili muzari çorabı giyiyor. Tecevruben çorap giymek. Mütecevribun çorabı giyen kimse ismi fail. Mütecevrebun lehu efendim kendisi için, onun için çorap giyilen kimse. Lem yetecevreb cehdi mutlak çorap giymedi. Lem yetecevreb cehdi mustagrak henüz çorabı giymedi. Ma yetecevrebu nefi hal çorabı giymiyor. La yetecevrebu nefi istikbal çorap giymeyecek. La yetecevrabe tekidi nefi istikbal asla çorap giymeyecek, hiç giymeyecek. Li yetecevrabe emri gayip çorap giysin. La yetecevrab li yetecevreb çorap giysin. La yetecevreb çorap giymesin. Nehi gayip değil mi?
Tecevrab, çorap giy, emri hazır. La tetecevrab, nehi hazır, çorap giyme. Mutecevribun, çorabı giymek veya çorabı giyme zamanı, çorabı giyme mekanı olarak da farezi olarak gelse de manası mütecevrib yani mastar mimi, çorabı giymek. İsmi alet kalıbı gelmez. Yani çorap giyinme aleti yoktur. Tecevrubeten, efendim mastar binayı merra bir kere çorap giymek. Tecevrubeten haseneten güzel bir şekilde çorap giymek. Mastar binayı nev'isi gelir. Tuceyribun. Bunun ismi tasgir kalıbıdır. Tecevrubiyün ismi mensup kalıbıdır. Mübalağalı ismi alet, mübalağalı ismi fail kalıbı gelmez. Ahsenu tecevruben en güzel çorap giyen. Ma ahsene tecevrubehu ve ahsin bi tecevrubihi ne güzel çorap giyindi. Bu şekilde tercümesini verdik. Bitti. Elhamdülillah. Es-salis üçüncüsündeyiz. Tedahrece münhak olanların üçüncüsüne geçtik. Es-salis üçüncüsü tefey'ale yetefey'alu tefey'ulen mevzunuhu teşeytana yeteşeytanu teşeytunen. Şeytanlaştı anlamında. Şeytana döndü. Ve alametuhu, peki bunun alameti nedir? En yekûne mâdihi alâ hamseti ahrufin, mazisinin beş harf üzerine olmasıdır. Bi ziyadeti ta'ifi evvelihi, başına bir ta koymak suretiyle vel ya'i beynel fa'i vel ayni, fa ile ayn arasına da bir ya koyuyoruz. Koymak suretiyle mazisinin beş harf üzerine olmasıdır. Ve binauhu, peki bunun binası ne içindir? Lil mutavat. Mutavat içindir. Nahvu teşeytana Zeydun. Zeyd şeytanlaştı. Özür diliyorum. Şeytanlaştı. Mutavat. Yani burada bir etki tepki yok. Allahu alem buradaki hata olsa gerek. Yani bu lazım içinde. Burada mutavat denmiş ama bu ibare buraya hata bir yere sehven konulmuş. Bu mutavat değil. Bu lazım fiil. Nahvu teşeytana Zeydun. Evet, Zeyd şeytanlaştı. Lil lazım olacak burası. Lil lazım. Elinizde kalem varsa kitaptan buraya düzeltin. Lil lazım. Sadece lazım içindir. Nahvu teşeytana Zeydun. Zeyd efendim şeytanlaştı. Evet, lazım içindir. Teşeytana şeytanlaştı. Fiili mazi. Yeteşeytanu fiili muzari şeytanlaşıyor. Teşeytunen şeytanlaşmak. Mastar gayri mimisi. Müteşeytinun efendim şeytanlaşan kimse ismi fail. Müteşeytanun lehu efendim kendisi için şeytanlaşılan. Lem yeteşeytan şeytanlaşmadı. Lemme yeteşeytan henüz şeytanlaşmadı. Değil mi? Şeytan sadece cinlerden olmaz. Yani insanlardan ve cinlerden şeytanlaşmış olanlar vardır. Nedir o? İnsanları kötülüğe çağıranlar, insanların efendim ayağını kötülükten çıkartmayanlar, sürekli insanları fitne fucura sevk edenler. Yani şeytan sadece iblisin soyundan gelenler değildir. İnsanlardan ve cinlerden, yani cinler zaten şeytan cindir de insanlardan da şeytanlaşmış, şeytanın askeri olmuş, aynı onun gibi olan, Kalbinden Allah'a imanı silmiş, sadece şeytanın askeri, şeytanın kulu, köpeği olmuş affedersiniz insanlar da vardır. Bunlar şeytanın ortaklarıdır, arkadaşlarıdır yani. Hatta bazı öyle olur ki Firavun gibi şeytan gelip kendisiyle konuşur yani o derece. Allah bizi böyle olmaktan muhafaza eylesin. Allah bizi hep halim selim Müslümanlardan eylesin. Şeytan gibi olmaktan, şeytanlaşmış olmaktan, şeytanın askeri olmaktan değil mi? Mesela biz, çok aklıma geldi şu anda da hem üzülerek ifade etmek istiyorum. Otobüste falan gittiğimiz zaman mesela biz namahremin yanına oturmayız. Çünkü adı üzerinde namahrem yani bizim mahremimiz değil. Hele ki yabancı. Hani akraba olsa da yanına otursa, kendini savunsa belki yine kurtarır tarafı yok da yalandan da olsa bir savunma yapmış diyeceğim. Ama adam gidiyor veyahut da kadın gidiyor yabancının yanına oturuyor otobüste. Soruyorum mesela bir parkta yan yana oturur musunuz? Oturmayız. Niye? Yabancı çünkü. Ne oturacağım diyorsun yanına. Peki niye otobüste yanına oturuyorsun? O da yabancı. Hem namahrem yani. Şafi olsan abdestin bozulacak gibi. Biz İstanbul'da otobüse bineriz. Mesela efendime söyleyeyim yanımız boştur. Bizim namahremin yanına oturmadığımızı bildikleri için bilerek gelip yanımıza oturmaya çalışıp bizi oradan kaldırmaya çalışanlar olurdu. Yani belki de bizi günaha sokmaya çalışanlar olurdu. Şimdi tabii onlara şeytanlaşmış diyemeyeceğim ama aklıma geldi. Şeytanın askeri gibi davranıyorlar maalesef. Yani insanları şunu anlatmaya çalışıyorum. İnsanları günaha sevk etmemek lazım. Efendime söyleyeyim, insanları günah bataklığına sokmamak lazım. El veriyorsa onu çıkarmak lazım. Nasihat etmek lazım. Şeytan gibi davranmamak lazım. Bazı öyle insanlar var. Adam yalan söylemeden duramıyor. Yani yalan, Müslüman yalana düşebiliyor. Yani Allah muhafaza eylesin. Allah affetsin. Yalan söylemek durumunda kaldığı vakit, yalan veya keyfi olarak yalan söylediği vakit tövbe eder. Allah da onu affeder. Ama bazı insanlar var. Şimdi bir de buna yeni bir kelime çıkarmışlar. Trollemek diyorlar buna. Yani ne demek? Yalan üzere insanı kandırmak. Çok acayip. Yalanın ismi trollemek olmuş. Yalan söylemeden duramayan insanlar var. Durduk yere. Böyle olmaktan Rabbim bizi muhafaza eylesin. Şeytan gibi davranmaktan, şeytanlaşmış olmaktan Allah bizlere muhafaza eylesin. Bu arada da bilmeyen kardeşler için de söylemiş olalım. Otobüste falan giderken namahrem kadınların yanına oturmuyoruz. Bu fıkhen caiz değildir. Allah Teala bundan razı değildir. Çünkü o bizim hiçbir şeyimiz. Yani ne annemizdir, ne bacımızdır, ne hanımımızdır, ne kızımızdır, ne nenemizdir. Bize mahrem olanlar bellidir. Yani elbisemizin elbisesine değebileceği, elbette ki ten sıcaklığını almadan elbisemizin elbisesine değeceği insanlar bellidir.
Ten sıcaklığını alarak elbisenin elbisesine değmenin caiz olduğu tek şey kişinin kendi karısı kocasıdır. Bu ten sıcaklığını alabilir birbirini. Ama onun dışındaki mahremlerimizde yan yana oturduğumuz vakit hani sıcaklık değmeyecek şekilde, elbiseler birbirine efendim vurmayacak şekilde bunlarla oturabiliriz. Ama öbür türlü bize namahrem ise oturamayız. Bu caiz değildir. Nerede kaldı konuşmak? Efendime söyleyeyim. Neler neler. Allah Teala bizleri şeytanlaşmaktan muhafaza eylesin. Toplu taşıma araçlarında da dine, İslam'a, Kur'an'a göre hareket etmeyi nasip eylesin. Rabbim cümlemizi şeytanlaşmaktan muhafaza eylesin. Öyle kendi nefsime bir nasihat ettim. Dinleyen kardeşlerime de ibret olsun. Ma yeteşeytanu şeytanlaşmıyor. Nefihal la yeteşeytanu şeytanlaşmayacak. Lan yeteşeytana asla şeytanlaşmayacak. Li yeteşeytana şeytanlaşsın. La yeteşeytan li yeteşeytan şeytanlaşsın. La yeteşeytan şeytanlaşmasın. Teşeytan şeytanlaş. Sanki iblis emir verir gibi değil mi? Şeytanlaş. Benim gibi ol. Nehi hazır la teteşeytan. Şeytanlaşma. Müteşeytanun şeytanlaşmak veya ismi zaman ismi mekan. İsmi alet kalıbı gelmez. Teşeytuneten efendim bir kere şeytanlaşmak. Teşeytuneten kethireten efendim çokça şeytanlaşmak. Tuşeytinun yani bunun ismi tasgiri gelir. Teşeytuniyyun şeytanlaşmaya mensup, ismi mensup kalıbı gelir. Mübalağalı ismi faili gelmez. Ekseru teşeytunen en çok şeytanlaşan. Ma eksere teşeytunehu ve eksir bi teşeytunihi ne acayip, yani ne çok, ne acayip şeytanlaştı. Peki. Dördüncüye geçiyoruz. Errabi'a tedahrece'ye mülhak olanların dördüncüsü. Tefa'vele yetefa'velu tefa'vulen mevzunuhu terahveke yeterahveku terahvuken. Terahveke yani sallana sallana yürümek anlamında. Ve alametu en yekune madihi ala hamseti ahrufin. Mazisinin beş harf üzeri olmasıdır alameti. Bi ziyadeti ta'i fi evvelihi başına bir ta ziyade etmek suretiyle vel vavi beynel ayni vel lami. Aynenle lamel arasına ise bir vav koymak suretiyle mazisinin beş harf üzerine olmasıdır. Ve bina'uhu lil lazım. Lazım içindir. Nahvu terahveke Zeydün Zeyd salına salına yürüdü. Terahveke sallanarak yürüdü. Terahveku sallanarak yürüyor. Terahvuken sallanarak yürümek. Muterahvikun sallanarak yürüyen kimse. Muterahvekun lehu kendisi için sallanarak yürünen. Lem yeterahvek cehde mutlak sallanarak yürümedi. Lemme yeterahvek henüz sallanarak yürümedi. Ma yeterahveku sallanarak yürümüyor. La yeterahveku sallanarak yürümeyecek. Lan yeterahveke sallanarak asla yürümeyecek. Yeterahvek sallanarak yürüsün. La yeterahvek sallanarak yürümesin. Terahvek sallanarak yürü.
La teterahvek sallanarak yürüme. Muterahvekun sallanarak yürümek. İsmi alet kalıbı gelmez. Terahvuketen bir kere sallanarak yürümek. Terahvuketen haseneten güzel bir şekilde sallanarak yürümek. Tureyhikun efendim azıcık sallanarak yürümek. Terahvukiyun sallanarak yürümeye mensup. Mübalağalı ismi faili gelmez. Ahsenu terahvuken en güzel şekilde sallanarak yürüyen. Me ahsene terahvukehu ve ahsin bi terahvukihi ne güzel sallana sallana yürüdü. Peki el-hamis beşincisi ve sonuncusu. Tefaala yetefaala tefaaliyen mevzunuhu teselka yeteselka teselkiyen. Selka'nın başına bir T getirmişiz. Ve alametu, peki bu babın alameti nedir? En yekune madihi ala hamseti ahrufin. Mazisinin beş harf üzerine olmasıdır. Bi ziyadeti ta'i fi evvelihi, başına bir ta getirmek suretiyle, vel ya'i fi ahirihi, bir de sonuna bir ya koymak suretiyle. Nahvu ve binauhu lil lazım, binası lazım içindir. Nahvu teselka Zeydun. Efendim Zeyd düştü. Yani arka üzeri, ensesi üzerine Zeyd düştü. Teselka biz buna yani ensesi üzerine düşmek manası var. Biz buna dil kolaylığı olsun diye direkt düşmek diyelim. Arka üzere düşmek anlamında. Teselka düştü. Eteselka düşüyor fiili muzari. Teselkiyen mastar gayrimimi düşmek. Müteselkin ismi fail düşen. Müteselkan lehu kendisi için düşürülen. Lem yeteselka cehdi mutlak düşmedi. Lemme yeteselka cehdi mustagrak henüz düşmedi. Ma yeteselka nefi hal düşmüyor. La yeteselka nefi istikbal düşmeyecek. La yeteselka efendime söyleyeyim tekidi nefi istikbal asla düşmeyecek. Li yeteselka düşsün. La yeteselka düşmesin. Teselka ensen üzere düş. Emre hazır değil mi? La teteselka nehi hazır düşme, ensen üzere düşme. Muteselkan ense üzerine düşmek ismi alet kalıbı gelmez. Teselkiyeten bir kere düşmek ensesi üzerine. Teselkiyeten şedideten şiddetli bir şekilde, sert bir şekilde ensesi üzerine düşmek. Tüseylikun efendim ensesi üzerine düşmenin ismi tasgiri. Teselkiyun ismi mensubu gelir. Mübalağalı ismi faili gelmez. Eşeddu teselkiyen şiddetli bir şekilde, en şiddetli bir şekilde yere düşen kimse, ensesi üzerine düşen kimse. Me eşedde teselkiyehu ve eşdet bi teselkihi ne şiddetli, sert bir şekilde ensesi üzerine düştü. Peki. Bunları da bitirmiş olduk. Tededahrece'ye daha doğrusu mülhak olanları böylece konuşmuş olduk. 5 taneydi. Bunların da aynı şekilde emsile-i Muttaridelerin çekimlerini yapmayı ihmal etmeyelim. Mesela terahveke, terahveke, terahveku, terahveket, terahvekete, terahvekne diye teker teker çekimlerini yapalım inşallah. Bir sonraki derste görüşmek üzere diyorum ve sizlere Allah'a emanet ediyorum. Sallallahu teala aleyhi ve sellem velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.